Neredeydi?
Bakalım neredeymiş anneciğim. Aç bakalım, burada olması lazım. Şuraya bakalım.
Orada gerçekten.
Bana yardım et, şunu çıkartalım.
Bunu çıkartayım.
Çıkar. Dur.
Yardım et bana.
Ben bunu yapmıştım sana Asya'cığım.
Evet, bu çok güzel.
Şunu kapatalım.
Bunu çekmek lazım. Kapat. Tamamdır.
Evet. Gel bakalım, açalım.
Açalım.
Ne varmış içinde bakalım, hangi hayvanlar var?
Wow. Çok güzel.
Ben yaptım sana.
Wow, aç bakalım.
Evet, açtım.
Çok güzel. <laughs>
Hangi hayvanlar var bakalım. İsimlerini söylersin, tamam mı? Şimdi ben söyleyeceğim. Sen de böyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, bunu ben yapmıştım. Asya'ya yaptım ben bunu. Değil mi Asya'cığım?
Ama şirinler var bak.
Evet, şirinleri de var Asya'nın.
Evet, şirinleri baba yaptı.
Şimdi ben söyleyeceğim. Bu ne Asya? Hangi hayvan?
İnek.
İnek. Evet, doğru bildin. Şimdi bunu çıkartalım. Bunu bildin.
Evet.
Onu al yanına.
Tamam.
Bu neymiş?
Bu tavuk.
Evet. Tavuk. Tavuk nasıl şey yapar, ses çıkarır? O horoz.
Evet.
Tavuğu da söyle.
Tavuk.
Kıt kıt kıtak.
Kıt kıt kıt.
Evet. <laughs> Bunu söyle bakalım.
O kurbağa.
Evet. Kurbağamız. Şöyle gösterelim. Asya da yeşil, kurbağa da yeşil.
Evet.
Bunu söyle.
O yılan.
Evet, yılan. Nasıl ses çıkarır? Evet, doğru. Evet, bunu söyle bakalım.
Bu kedi.
Kedi değil. Bunu bilemedin. Sence?
Hayvan.
Kurt.
Kurt.
Evet, kurt. Bunu bilemedim. Bu burada kalsın.
Tamam.
Bunu bilirsin.
Tamam. O fil.
Evet, fil. Filimiz.
<laughs> Fil böyle yapıyor.
<laughs>
<laughs>
Hayvanat bahçesine gitmiştik ya.
Evet.
Fili gördün mü orada?
Evet, gördüm. Cepler de verdi.
Evet, Cebrail abin, İnci ablan değil mi?
Evet.
Onlarla birlikte gitmiştik.
Evet.
Şimdi buna bakalım.
Ayı. Ördek.
Ördek mi?
Evet.
Evet.
Ördek. Bunlar da civciv.
Evet, bunlar da küçük civcivler.
Orada da bir tane de civciv var.
Aa, o nereden geldi? Bu daha yapılmamış ama.
Daha gözleri yok.
Bunun gözlerini sen mi çıkardın Asya?
Hayır.
Sen çıkardın. Bunun gözleri vardı ama.
Ama nerede?
Bilmiyorum. Sen kaybettin herhalde.
Herhalde bunları çıkartırım, bunlardan alsın.
Şimdi buna bakalım. Şunu söyle.
O inek.
Hayır. Bak bunun kuyruğu var böyle kocaman.
O ne? At.
At, değil mi?
Evet.
Dık dık.
Dık dık at.
Evet. Şuna bakalım. Bu da kocamanmış ya.
Bu da kocaman, büyük.
Şunu söyle.
Bu da ayı.
Ayı, evet.
Ayı çok güzel, yumuşacık.
Yumuşacık değil mi? Çok güzel.
Evet, çok güzel.
İçinde pamuk var.
Evet, içinde pamuk var. Pamuğu sen mi koymuştun?
Evet, ben koydum. Ben yaptım onları.
Çok güzel olmuş. Ne?
Bunu bakalım. Bu neymiş? Neymiş bu?
O da eşek.
Eşek değil kız bu.
<laughs> Koyun.
Koyun. Siyah bir koyun bu.
Siyah koyun.
Evet.
Siyah koyuna bakar mısın? Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Bunun içinde de pamuk koydum.
Evet, hepsinin içinde var. Yumuşak olsun diye.
Evet, yumuşacık olsun diye.
Bak, deminki söylediğim burada. Neymiş bu? Söyle bakalım neymiş?
Dıgıdık at.
Hayır, dıgıdık söyledik. Atı söyledin.
At.
Söyledik ama onu. Bu eşek.
Eşek.
Evet, al.
Bunu da bilemedim ama.
Evet, buna bakalım. Bunun da bir gözü yok. Asya çıkarmış.
Evet. Ama
Neymiş? Çok seviyorum bunu.
ben de seviyorum. Bunun kuyruğu kedi.
Evet, kedi.
Kedi.
Kedicik.
Miyav
Kedicik nasıl ses çıkarır?
miyav.
<laughs> Sen de kediciksin.
Evet. Şimdi tavuk da var.
Buna bakalım.
Horoz.
Evet, deminki tavuktu, değil mi? Bu da horoz. Horoz nasıl ses çıkarıyordu?
Evet. Şimdi ne kaldı?
Bunlar.
Ormanın kralı. Bu ormanın kralıymış Asya'cığım.
Evet. Bu ne?
İsmi ne bunun?
Bu ne? Bu neydi?
Aslan.
Aslan.
Evet, aslan. Şimdi bunları tek tek diz bakalım.
Bunlar.
Hangisi nerede yaşar?
Anne bunlar kalmış.
Onlar oranın değil ki. Onlar hikayenin de. Bunları alalım. Bunlar buranın değil. Bunlar da inek ama başka kitabın.
Bunlar nerenin?
Başka kitabın vardı ya onun. Hikaye kitabın.
Neredeydi o kitap?
Kaybolmuş. Onu da bulmamız gerekiyor. Bakarız birazdan.
Tamam bakalım.
Şimdi sen diz bakalım onları.
Tamam. Anne bunlar çok güzel.
Aslanı al. İlk önce. Nereye koyuyoruz aslanı? Getir.
Buraya.
Hayır, hayır, buraya koymamız gerekiyor. Halıya.
Buraya.
Hayır, oraya değil. Getir.
Buraya.
Şuraya koyabilirsin.
Nereye?
Tekrar aynı yerine, buraya.
Koyamam.
Ver bana, ben yapıştırayım.
Ben yaklaşamıyorum.
Bu aslan.
Bu. Anne bu tavşana benziyor.
Tavşan değil kız o.
Tavşana benziyor.
Evet, biraz benziyor burnu falan. Neydi o?
Eşek.
Evet, ver bakalım onu da. Buraya koyalım.
Eşek.
Diğerlerini de getir.
Bu ilk önce bu tavuğu alalım.
Tavuğu da şuraya koyabilirsin.
Tamam.
Ayıyı ver. Ayı, ayıcık.
Acı çok güzel.
Ver bana. Ay.
<laughs>
<laughs> Buraya koyalım ayı.
Burada mı?
Bu da koyun. Bu neydi Asya?
Bu koyun.
Evet, koyun. Buraya koyalım.
O da koyun. Ama bunları nereye koyacağız? Son bu.
Onları da ver bana.
Tamam. İlk önce fili alayım.
Fili ver. Fili şuraya koyalım. Şöyle.
Fili oraya koymuştuk.
Fil.
Anne fil mavi.
Fil. Gri olur fil. Ben öyle yaptım.
Evet. Ama bunları boyadım mı?
Boyamadım. Keçeden yaptım. Renkli keçeden. Ver bana.
Ha, tamam.
Bu neydi Asya'cığım?
Eşek.
Eşeği söyledin.
O neydi?
Dıgıdık.
<laughs> Dıgıdık.
Dıgıdık ama ne? İsmi ne?
Dıgıdık.
At.
At.
Evet, at. Unutma, tamam mı? At.
Ama unutuyorum. Bu ne yapışmış?
Bunu söyle.
Bu da tavuk.
Tavuğu da oraya koyalım.
Tamam. Şimdi ben bunları anne.
Onlar civciv.
Bu cicin gözü yok.
Yok mu?
Evet.
Buraya getir koy.
Tamam. Ördek.
Ördeği de koyayım.
Bu da kurbağa. Çok komik.
Ama bunun şeyi nerede?
<laughs> Şuraya koyacaksın.
Yeri nerede yeri?
Şuraya.
Anne ama yeri nerede bunların?
Onların yok. Onları başka yere koyabilirsin. Kediyi de ver bakalım. Kedicik. Buraya koyalım.
O zaman bunları buraya koyayım.
Tamam.
Anne.
Kurdu da koyduk.
Koştu ama o kalmış bu sefer.
Evet, inek tek kaldı. İneği de buraya yapıştıralım.
Ama orası.
Orası... Aa, tavuğu vermen lazım. Tavuk. Tavuğun orada ne işi var? Güneşin yanında. Ver bana tavuğu.
<laughs>
Şuraya koyalım tavuğu.
Buraya yapıştırmıştım ya.
Evet, tekrar söyleyelim. Koyun,
Tavuk. Bu da eşek.
eşek,
Bu da kedi.
evet,
Bu da ayı.
ayı,
Bu da ne diyor?
aslan,
Aslan. Bu da tavuk. Bu da kurt.
kurt,
Bu da
at, inek, fil,
inek, fil. Anne baykuş.
ördek. Evet, baykuş da var burada.
Baykuş çok güzel.
Yılan,
Baykuş çıkıyor mu?
yılan da burada.
Anne çıkıyor mu bu?
Çıkmıyor, o yapışık.
Tamam. Bunu sen mi yaptın?
Evet, ben yaptım. Hepsini ben yaptım.
Evet.
Beğendin mi?
Evet beğendim. Adamın da vardı adamın. Adamın da çok güzel.
Evet, çok güzel yapmışım.
Evet.